<laughs>
Güle güle oturun Şehrem Hanım. Yok, nem. Affedersiniz, dilim dönmedi de neydi?
Şebnem.
Abla bir oda olsun yeter deyince hemen kaptım getirdim. Dedim ablacığım 7 numaradan başka yerde rahat edemezsin sen dedim. Orası aile yeridir. Lebi gırgır bir evdir dedim.
Buyurun peşinat.
Tamam canım, alırdık. Kaçmıyoruz ya. Şenben Hanım. Acaba...
Şebnem.
Evet. Acaba çalışıyorsunuz mu? Yani formalite açısından.
Bir şirkette çalışıyorum.
Hangi şirket?
Yeni kurulan bir şirket, bilmezsiniz. Konfeksiyon filan. Aslında mimarım ben.
Normal. İtiraf edeyim ben de aslında aktörüm. Piyasada Tarık Arkun olarak bilirler. Takma adım tabi. Siz de konfeksiyon piyasasında takma ad mı kullanıyorsunuz?
Ne biçim bir soru bu?
Sabit. Peki Şebnem Hanım.
Şebnem.
<laughs> Evet. Evli misiniz? Formalite açısından.
Evet. Hayır yani eşim vefat etti. Ama endişelenmeyin. Dulum ama bir sorun çıkarmam.
Estağfurullah. Ayrıca başınız sağ olsun. Neyse, siz de rahat olun. Burada kimse sizi rahatsız etmez.
Teşekkür ederim. Şimdi sakıncası yoksa biraz dinlenebilir miyim?
Aman efendim, ne sakıncası olacak? Yürü Sabit, yürü. Ne bakıyor? Ne bakıyor? <laughs>
Rolümün içine girer girmez kendimi 40 yıllık emlakçı gibi hissetmeye başladım Vahit emmi. Derken bu abla geldi. Ona öyle bir emlakçı oynamışım ki. Dedi kardeş beni hemen 7 numaraya götür. Başka bir yerler aramama gerek yok dedi.
Ey, aferin.
Emlakçı karakterini canlandıran bir erkek aktör olaraktan elde etmiş olduğum başarıdan dolayı şımaracak değilim ama.
Sabit. Ben yeğenini hırpalayan bir emmi rolünü başarıyla canlandırmadan çeneni kapat da işine dön. Yoksa bir oynarım, ben katil, sen de cenaze rolüyle Oscar'ları toplarız ona göre.